Chelsea'den Chelsea'den bana 5 tane topçu sana. Chelsea'den sana 5 tane beş topçu. Işte. Balak. Malak. Yalak. Ne bileyim ben şimdi sen de bana öğretmen misin burada? <laughs> Amirim otopsi sonuçları akşam gelecekmiş. Doktor isterseniz bir dedi. S**lmez miyiz ya? Koşarak s**leriz. Bu gördüğünüz şey bir Böyle bir şey nasıl olabilir? Çabuk sandım. <laughs> Beni popucunun ucuyla ezde ezde mi gitti Geri sardık er Taner yani, Normalde ben taun kemiğini s**tmezdim ama Bu tavuğu gördükten sonra köküyle beraber s**tmezdim Sen beni bile s**tmezsin ondan hiç şüphem yok yani. Dur ben de ya. Bayılır mı öyle Bakayım ya Bakacak bir şey yok. Ya merak ediyorum. Etme niye merak ediyorsun? Kızım bırak. Öf, tamam. mü? <laughs> Fenerbahçe bir Mustafa Doğan'la sokan <laughs> kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlardı? Şimdi o, o kadar yakın arkadaşız ki. Mesela her gün nasıl <laughs> beraber olduğumuz insan. E sağ içinde top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen biz <laughs> <laughs> yani öteki tarafta kaldığımız zaman. Tabii bunlar e, şeye dışarı yansısa çok komik görüntüler çıkar yani. Çok... <laughs> Ben yani oturdum. Ya niye oynamadım söyleyeyim. Ben deli s**tım, akıllı zengin fakir kendimden gencin kendimden yaşlı s**tım, sinemada, televizyonda girmediğim bir kalmadı ama bir oyuncu... Ösledim, senin, Ön raporda sırt bölgesindeki kesik izinin farklı yapı ihtiva ettiği yazıyor. Ne demek bu? Ben giren Ce delici alet çok derine bilerek özellikle bastırılmış. Yani kocam bizim eve geldi. Orada sıktı. Yolun ortasına uzantı Tamam mı? Ali niye sokakta? Ölmez söyle, yalan söylüyor. Ne yalan söyleyeceğim be? Ee, var çok yakından ilgiliyim. Ee, mesela beni yıllardır şöhret olduğumdan beri e, rahmetli Zeki Müren'in modacısı e, Muzaffer Çağatay s***de. beri var zaten ilgin. Mesela orada s*** e, öğrendim. Hani makine s*** işini falan öğrendim. Yani yakışıyor e, demekten kendimi alamıyorum. Çok Peki. teşekkür ederim hepiniz <laughs> beni bekleyin muhteşem geceler yaşatacağım sizlere. Ee, ben hayal edemiyorum. Evet, <laughs> e, Başka bir şey. Mühim bir şey mi oldu Valide? Kimdir bu illete tutulan kişi? Mehmet Çelebi. Amerika'dayken hep bir şeylerin eksik olduğunu hissettim. Düşündüm. Eksik olan ne? Buldun mu ne olduğunu? Buldum. A***** sıcaklığı. İnsan tek başına kaldığı zaman anlıyor.